Serbest vuruşta oyun devam edecek. Kiso. Togim. Bir ara topu Ballo'ya doğru. Ballo karşı karşıya kaldı ve top ağlarda ikinci yarıda oyuna giren Ballo durumu bir sıfıra getirdi. İlk ciddi atağında golü buldu Azeri ekip. bir sıfır öne geçti. Santral oyun devam edecek. Thomas Sivok'ta kaldı top. Sivok'tan Tanju'ya. Tanju'dan Muhammed. Muhammed bir ara topu Veli Kavlak. Ceza sahasına girdi çaprazda Veli, bir pas. Dentinho ve top ağlarda. Muhammed Demirci'nin geliştirdiği atakta Veli Kavlak sağ taraftan ceza sahasına iyi girdi ve Dentinho topu ağlarla buluşturdu. Mücadelede bir birlik eşitlik var sevgili seyirciler, Dentinho'nun kaydettiği golle. Muhammed Demirci'den araya çok güzel bir pas Veli Kavlak'a. Veli Kavlak da ceza sahasına bomboş durumda olan Dentinho'ya gönderdi ve bir birlik eşitlik var mücadelede. Oyuna tekrar Simurq başlayacak sevgili seyirciler. Kiso. Kiso'dan bir pas denemesi. Pedro girdi araya. Hugo Almeida. Dentinho ile oynadı. Atak yönü tekrar sol kanat. Dentinho topu kontrol etti. Orta. Hugo Almeida topu kontrol etti ve top ağlarda. Hugo Almeida, çok iyi bir kontrol geldi Hugo Almeida'dan Dentinho'nun pasında ve takımımız iki birlik üstünlük sağladı Simurq karşısında Hugo Almeida'nın attığı golle. Dentinho bir gol bir asiste maça damga vurdu. Gönderdiği pasla Hugo Almeida ceza sahası içinde topu çok iyi kontrol etti ve kafayla yaptığı vuruşta kaleci Kapsa'yı avlayarak mücadelede takımımızı iki birlik üstünlüğe getirdi. Maçın sonlarına doğru takımımız iki birlik üstünlüğü sağladı sevgili seyirciler. Simurq karşısında ve santral oyun tekrar başlayacak.